Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Kübra Nisa, Ayşegül, Ahmetciğim, Doracığım ve Esprim var. Esprim, Esprim kim Kübra?
Esprim benim esprim.
Yap bir espri o zaman, gülerek video başlasın. Hadi bekliyorum. üç, iki, bir espri.
Espri. Aklıma bir şey gelmiyor şu an. Yoldayken yapsam.
Olur, yoldayken bekliyorum o zaman. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Cart Ride oynayacağız ama normalde biliyorsunuz Cart Ride oyunları genellikle tek başına oynanıyor.
Tamam. Han Kanal dur dur. Aklıma, aklıma bir espri geldi.
Ne? Söyle.
Aklıma bir espri geldi.
Söyle.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
E, Neil Armstrong, Armstrong, Armstrong.
Hayır.
Kim?
Yanlış. Terzi.
Arkadaşlar Ahmet toplu bir atlayış yapabilir miyiz? Atlayış töreni buyurun.
Ben gidiyorum abi.
Ahmetciğim elimden tutun. Bırakın beni. Vallahi aşağı atladım ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Cart Ride oyunu oynuyoruz. Cart Ride dediğim şey de trenle bir yerden bir yere ulaşmaya çalışıyorsunuz. Fakat bu oyunda şöyle güzel bir şey var arkadaşlar. İlk defa bir Cart Ride oyununda ekipçe yolculuk yapabiliyorsunuz. İlk olarak buradaki vagonları çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Biri tabii ki kondüktör oluyor. Ben kondüktör olacağım. Diğer şu arkamdaki şeylerin hepsini birbirine bağlıyorum. Esprim bindi. Kübra arkadan bir tane daha çıkartın.
Esprim.
En arkadakini çıkart Ahmet.
Esprim lütfen.
Ahmet'im. Heh, çık. Heh.
Abi ileride bir tane daha çıkaralım.
Şimdi tamam. Taşır taşır bu. Bekleyin. Hayır.
Ve bana.
Ha, sana mı sana mı kalmadı? Evet arkadaşlar arkada otur abla ben bineyim bilmem ne falan.
Heh.
<laughs> Ko- ko- konuşmalar çıktı.
Ben dedim ki kardeşim ben binebilir miyim? O da tamam dedi.
Ahmetciğim bir inip şu rayı açabilir misin be güzelim? Ahmet güzelim. Bu arada arkadaşlar şöyle renkler de böyle değiştirilebiliyor. Böyle bastıkça gördüğünüz gibi vagonlarımızın renklerini elimizdeki sulu boyayla şey yapabiliyoruz. Ar- Kübra'cığım kapatmışsın, bir aç şunu.
Ha pardon.
Aa. Kübra Hanım böyle olmuyor. Ne, ne biçim kondüktör yardımcısısınız siz? Evet arkadaşlar gidiyorum.
Tamam.
Ahmet Bey şurayı bir açabilir miyiz? Ahmet Bey.
Abi bey açayım.
Arkadaşlar şunu... Heh, tamam. A- Ahmet kapat. Ahmet! Bozdun lan. Ha, bozulmamış pardon.
Abi ne biçim bir iştir böyle?
Ahmet şunu tekrar aç. Açamadın. Heh. Tamam kalsın öyle. Lan yoldan çıktım ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Ha, bir tır süremiyiz.
Ya dur bir düzel.
İki saattir bir, bir şey yapıp şuradan çıkamadık dışarıya Kübra Hanım efendi. Sizin yüzünüzden gerçekten söylüyorum. Yardım edin de şunu yer, yerine geri sokalım.
Iıı, ya, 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 olacak gibi bak olacak gibi.
Yardım yardım. Ha.
Vurun ittirin. Ah.
İttirin azıcık. Arkadaşlar bir şey yapamadınız ya.
İttirin.
İlla benim mi yapmam gerekiyor ya? Dora bas sen gaza, ben yardımcı oluyorum. Bas bas bas.
Basıyorum motora, basıyorum motora.
Botum, motora ne ya?
Motor da çalışıyor abi bu trenle.
Kardeşim. Ya
Daha da çıktı abi abla, ne yaptınız?
Ben diyorum ki başka bir şey yapalım. Başka bir tane çıkaralım.
bence şunu diğerine bineyim de ben tek başıma gideyim. Allah sizi bildiği gibi. Arkama gelin çabuk.
Bizi de bizi de.
Hayır.
Ayşegül Hanım. Şöyle arka arka.
Efendim?
Oo, bu dört kişilik.
Ben Kübra'yı alıp gideceğim.
Biz de ne olur.
Tamam siz de alacağım hadi.
Beni de al.
Aa dört kişilik çıkartmışlar la.
Ayşe atla atla.
Gel Ayşegül abla.
Arkadaş
Hadi gidelim.
Oo.
bak Ahmet Bey aç dediğimde Ahmet Bey açıyor, tamam mı?
Tamam.
Bakıyorum şöyle açık mı? Ahmet Bey açın. Ahmet Bey.
Açıyorum abi.
Ahmet Bey biraz hızlı açabilir miyiz? Teşekkür ederim Ahmet Bey.
Abi öndekini alayım yoksa patlayacağız.
Açtım abi ya.
Evet.
Çok mantıklı Doracığım.
Aha gidiyoruz.
Ben gideyim böyle.
Ona yolculuk başladı Kübra'cığım en sonunda be.
Süper.
Arkadaşlar şu anda biraz karanlığa doğru girmeye başladık. Abi ağırlık biraz indirin ulan.
Çıkmıyor.
Abi abla hayır gidin.
Ay!
Lan o.
Ayşe ve Ahmet çok ağırsınız.
Tren size doğru geliyor.
Oğlum tren patladı. Dora'nın treni patladı. Dora geri gel Dora.
Abi siz gelin, ben yolda sizi bekliyorum.
Tamam çabuk gel, biz seni bekliyoruz, hızlı gel.
Ö, il- şeyde yerde tamam.
Ha sen patladın mı?
Tamam geliyorum abi. Abi beni bekle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya kızım.
Yine gidemeyeceğiz ki. Biz bence inelim Ahmet'le.
Yok ben bu defa yardıracağım. Çıkacak çıkacak, bu motor kuvvetli.
Hayır hayır geleceğim.
Ayşegül sen de var ya. Evet. Arkadaşlar şimdi coşturuyorum. Hadi bakalım. Bu defa da çıkamazsa tüküreceğim böyle trene. Hadi lan.
Hadi, hadi.
Hadi lan.
Iıı.
Ahmet'in Ahmet'in Ahmet.
Bizi taşıyamıyor.
Ahmet ağırlığı hafifleştirin. İtin arkadan.
Vurdur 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 vurdur.
Ha ittir ittir. Vallahi kalkıyor.
Iı.
Dora in Dora Dora sen de in Dora.
Abi yok, bende bir şey yok ben.
Bizi de bekle, biz kaldık.
Abi beklesene.
Te tepeye gelin tepeye. Durmasın burada. Ha. Çabuk tepeye kadar gelin.
Biraz önce biraz önce hayatı gördük.
Gerçek hayatta nasıl olurmuş Cartwright onu öğrendim.
Ulan Ahmet geri gelip ezeceğim şimdi seni ha. Huyar. Tren gitmiyor, ne yapayım? Evet arkadaşlar bizimkiler gönül koydu ya. Bunlar niye böyle? Han abi bekle diyor kardeşimiz de. Kardeşim bekliyorum tabii ki. Onlar bizim ekibimiz. Biraz aşağıda kalmış olabilirler. Hoş geldiniz. Hadi hızlı gelin.
Anca
Abi hızlı
Geliyoruz.
bu kadar.
gelinmiyor.
Ya Kübra hiç gelemedi. Kübra'yı özel almaya gideyim bari ya.
Ben geliyorum, beni veren. Ezersin gelme ezersin.
Evet. Kübra demiş ki kardeşim yaz. Ya niye çocuğu durduruyorsun? Ben zaten her şeyi görüyorum.
Ama şey konuştuklarımız gözükmüyor ya, şey olmuyor, o yüzden dedim yazma. Çünkü o bizi duymadığı için saçma oluyor biz onu yazdığıyla bizim konuştuğumuz.
Arkadaşlar kardeşimiz renk falan değiştiriyor. Gariplikler yapıyor. Kübra'cığım da yerine oturduğuna göre bayağı şöyle zorlana zorlana gidiyoruz. Hadi bakalım.
Aa, aa,
Abi abi iki dakikalık yol
Allah.
Uçtuk ya.
için o kadar yürüttüm ya sizi. Daha ne diyeyim ya. Daha ne diyeyim ben ya.
Ben kendi, kendi tren vagonumla gitmek istiyorum.
Ben kendi, aynen ben de kendi tren vagonu. Benim trenime binmek isteyen var mı?
Ben de öyle.
Handaş Baba trenine binmek isteyen var mı?
Ben.
Yok.
A- Ahmet Bey arkama binin o zaman. Buyurun.
Ben, ben patlattım orası temizlensin diye.
Lan oğlum bizimki niye patladı?
Ben yaptım.
Ben patlattım galiba.
Dora ağzını burnunu kırayım Dora. Evet arkadaşlar Dora bize şama, şamarlık yapıyor.
Abi ben de patla ben de patlatıyorum. Ben de bineceğim.
Dora gidip kendine bir tren vagonu alır mısın canım? Lütfen.
Abi sen git, ben de alayım.
İyi lan ben tek gidiyorum ya. Bunda ayıptır yani.
Abi arkandan geliyorum ben de.
Evet gelin bekliyorum. <laughs>
Ayşe
Oo.
Dur
Hızlı git abi,
çekinmedim bir gittim ha.
hızlı gelme.
hızlı git.
Lan niye hızlı geliyorsun? Yavaş gelsene, tek kişisin.
Abi.
Ya arkadaşlar. Valla Dora'ya ehliyet vermeyin. Herkese ehliyet verin.
Han abi beni de alır mısın?
Kübra beni götür Kübra.
Gel bekliyorum, gel gel.
Lan neyle geleyim? Bununla gelemiyorum ki ben.
Geri gel, geldim bekliyorum seni hani.
Gel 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 gel. Al, beni daha götür. Kübra beni daha götür. Heh.
Tamam.
Götür. Ya Kübra
Ay. Raydan çık. Ne yaptın?
patlasın şu Kübra da patlasın da bir kurtulalım. <laughs> Oh.
<chuckles>
Mutlu mutlu gidiyordum ben.
Arkadaşlar şimdi bakın Handaş Baba'nın treni var, tamam mı? Handaş Baba'nın treni var. İya iyaho. Evet. Şimdi Ayşegül Hanım.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kardeşim trenin... Ya senin trenin patladı ya. Arkadaşlar şurada vagonların rayları var. Onları aşmanız gerekiyor. Yoksa gidemiyorsunuz. Ahmetciğim çok teşekkür ederim. İkimize güzel bir tren şeyi. Lan Ahmet almamadan gidiyordu.
Abi ayıptır günahtır.
Hayır. Doruşko'yla çarptı.
Ahmet. Ahmet gidelim kardeşim ikimiz ya.
Kaç kaç. Boş ver herkesi.
Ayşegül hızlı geç. Evet. Ahmet'le bak, Ahmet'le birlikte yolculuk keyfi arkadaşlar. Ayşe biraz bas Ayşe hadi. Ay patlayacağız hadi. Arkadaşlar Ayşegül bir atlasa trenden şu an öyle bir patlarız ki.
Ama gitme gitme patlayacağım.
<laughs> Bir tehdit olduğum için şu an çok güzel.
Evet arkadaşlar şu anda Allah. Şu an... Ayşe'cim Ayşe'cim.
Ya biraz ya bir dur. Yoldan çıktım.
Arkadaşlar burada zaten stop işareti var. Bakın görüyor musunuz? Dıngır dıngır dıngır. Bur
E sen acele et diyorsun bana.
ne diyorum ben sana?
Acele et dedim bana. Ben de acele ettim.
Kanka ne bileyim ya, ben de tabakhaneye gidiyoruz zannettim de.
Kanka bekle dur sana yardım.
Aha. Arkadaşlar arkada şu anda trene yetişmeye çalışıyor Ayşegül. Şimdi
Ayşe şu arkadakine mi? En arkadaki.
Ahmet'im ilk rotaya galiba ulaşmak üzereyiz kardeşim.
Hadi abi başarırız.
Allah'ım Ahmet, Ahmet ne oluyor ha? Onlar ne lan? Kenarda bir şey görüyorum. Ha, ışıkmış. Ahmet dur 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 dur. Bak bak burada pislik yapacak aklı sıra. Ulan yer miyiz la biz? <laughs> Şuradan sakince. Bak kızların olduğu yere gidiyoruz Ahmet. O ne lan?
<chuckles>
Ahmet. Kardeşim.
Neden?
Yanlış yere
Neden
Ben
gelmişiz Ahmet'im.
öldün?
yoldan çıktım.
Abi sakin git abi.
Ben
Ahmet'im yanlış yerden gelmişiz. Düz... Ahmet'im yamuldu alet.
Abi düzelt abi. Vallahi ben buradan geri dönmem haberin olsun.
Lan nasıl düzelteyim? Ağzıma mı sokayım tren rayını? Nasıl düzelsin? Aa düzeldi lan.
Aha.
Abi ama ben böyle trenleri anlamıyorum.
Ahmet dur birlikte yardımlaşalım kardeşim. Ha.
Ah be.
Abla beni de al.
Gel Dora gel.
Ahmet yapacak bir şey yok kardeşim.
Ay!
Gider gider.
Bastır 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 abi.
Belki bir yerde takılır.
Beni de alaydın abi, beni de alaydın.
Kardeşim buradan gidiş yok ki. Geri gelmem gerekecek ya zaten her türlü. Ahmet'im. Stop aşağı kardeşim. <laughs> Hadi görüşürüz.
E ne yapacağız?
Arkadaşlar bir şey yapacağız yapamadık ya. Görüyor musunuz şu işi?
O da bir şey mi? Biz daha birinci şey başlangıçtan bir çıkamadık.
Evet. Kübra başlangıçtan çıkamadı. Ben üzgünüm. Kal geldi bana. Vallahi ağlıyorum, üzülüyorum ya. Kübra'cığım.
Ben ormanda kayboldum.
Ay Ayşegül'ün başına gelenler.
Ben nereye git nereye gideceğimi bilmiyorum. Neyse ışığa doğru
Ahmet, Ahmet baba gel seni de alayım. Hadi inşallah tren dön... Ah, dönüyor lan.
Aa, abi abla burası ikinci level mi?
Ya Dora sen nasıl geldin oraya?
Burası ikinci level mi abi abla?
Yo, ikinci level yok ki.
Nasıl? Points var.
Kübik sen neredesin?
Ben, eee, en son bu şey var ya kum gibi oraya kadar getirdim bıraktım. Sonra ne yapacağım?
Kum gibi yere mi geldin? Biz kum gibi bir şey görmedik. Biraz önce önümüzdeydin. Yavaş git diyecektim sana çünkü tırtıklı yer var.
Eee, burada tren tekrar mı çıkaracağız?
Bak bak bak. Ahmet hareketi görüyor musun Ahmet? Ah.
Abi
Burada ne yapacağız Hakan?
Abi onları ben yaptım.
geçmiş olsun.
Ahmet atla Ahmet Ahmet!
Abi.
Aa, ay ben yaptım yine galiba.
O patlatan Dora'nın bundan sonra lakabı arkadaşlar
Ben.
bin dokuz yüz kırk beş.
Tavşan Dora. Tavşan diyelim. Tavşan gibi zıplayıp zıplayıp duruyor.
Abi ben atlamıştım. Neden öldüm anlamadım.
Sen bir hıyarsın Doracığım.
Ben bir şey yapmadım.
Ya Dora. Ahmet şunu bir tane daha tren çıkartabiliyoruz mu kardeşim?
Ben bir şey yapmadım abi.
Yalancı Dora.
Abi ben bir şey yapmadım.
Lan ölüp ölüp duruyor mu oyunda ya?
Siz patlatıyorsunuz abi. Ben patlatmadım. Ben kendim gideceğim.
Ah be Dora. Ah be Dora.
Bana kızıyorsunuz abi.
Vallahi çok ayıp ettin Dora. Ahmet'im.
Abi ben ne yaptım?
Ahmet'im bir tane tren çıkartalım kardeşim. Tamam mı? Menemen olarak gidelim kardeşim senle birlikte gel.
Tamamdır abi.
Ahmet gel sen kullan lan. Benim ne zaman kullansam başımıza bir şey geliyor.
Tamamdır abi.
Bir de böyle de. Belki olur arkadaşlar şimdi. Aha. A dur Ahmet'im bekle. Ahmet'im gaza basma, takılıyor, bozuluyor.
Ben burada sizi bekliyorum.
Gel.
Aha Dora geliyor.
Yapış yapış yapış.
Ama sürekli ben kaza yapıyor bana kızıyorlar.
Ahmet Bey gidelim.
Ben geldim.
Dora buradan sonra ne yapacağız?
Ahmet çok hızlı gitme. Raydan bir çıkar sonra tekrar uğraşırız.
Bakayım abi.
Oh güneş doğuyor. Ahmet ne güzel gün batımına karşı götürüyorsun beni ya. Gün doğumunu.
Abi ne güzel getiriyorum seni abi.
Ahmet çok romantik ya burası kardeşim.
Çok romantik abi.
Vallahi burası Rize'nin yoluna benziyor Ahmet. Bana öyle geldi.
Ya bu Rize'nin yoluna gidiyoruz zaten. Karadeniz'in yollarıdır burası.
Aha, Karadeniz'in yollarına benziyor vallahi Ahmetciğim. Ahmet yavaş gidelim. Ahmet titriyorum.
Hayır yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum.
Ha, müsait bir yerde inelim Ahmet Bey.
E buradan sonra ne yapacağız?
Müsait bir yerde indik abi.
Abla tren alacağız.
Kübra'cığım buradan sonra eşeklerle devam edeceğiz. Ne bileyim ne yapacağız buradan sonra.
Dağa çıkın abi abla orada tren yeri var.
Ha buradan buradan Hakan geri gel.
Biz biraz önce Ahmet'le burayı hiç görmeden geçtik.
Gel gel bu tarafa gel.
Biz nereye gittik Ahmet'le acaba?
Siz nasıl geçtiniz burayı? Ben buraya geçemedim, bulamadım.
Bak benim tren burada hala duruyor işte.
Ha, bozulmuş kalmış orada. <chuckles>
Ahmetciğim daha demin bizim inip yürüseydik demek ki yolu bulacakmışız. Dora sen nereye gidiyorsun?
Abi buradan değil mi yol?
Do- Arkadaşlar Dora bir şey sallamış.
E, trenle gitmemiz gerekmez mi?
Hani trenle gidiyordu kardeşim?
<chuckles>
Abi şimdi burada tren yolu varsa trende çıkarılma yeri var yukarıda.
Yok, burada hiçbir şey yok.
Arkadaşlar
Yok mu? Oyun
Hayır, ben ileride
Dora'nın mantığıyla niye hareket ettik?
bitti abi abla.
bekliyorum.
Evet.
Bekliyorum sizi.
Abi ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar aşağıdan buraya çıkmamız lazım bir şekilde ama nasıl?
bak şurada arkadaşlarım, şurada bir tane ağaç var, oraya gidelim. Hadi hep birlikte koşun. Hadi canlarım.
Abi ya, kesin yanlış yere gidiyorsunuz. Öbür taraf daha doğru.
Hayır burası doğru.
Tamam bakalım.
Bak göreceksin şimdi, seni şaşırtacağım.
Tamam abi. Ama abi şimdi öyleyse neden oraya yol yaptılar?
Kardeşim niye oraya yol yapmasınlar Dorişko?
Ama abi böyle dümdüz geliyoruz ya.
Biz Ahmet'le biraz önce aynı hatayı yaptık. Dedim ki abi bizi kandırmaya çalışıyorlar. Biz buradan devam etseydik Ahmet'le bitiriyorduk zaten. Değil mi Ahmet'im?
A, demek öyle.
Evet abi ya.
Evet arkadaşlar, Cart Ride oyununda izcilik yapıyoruz. <laughs> Oğlum ne yapıyoruz biz? Yürüyoruz hepimiz Cart Ride'da. Bari şöyle tren gibi dizilip gidelim arkadaşlar.
Tamam. <chuckles>
Aha ağacı gördüm arkadaşlar. Ağaçta bence bitiyor bu iş. Ben öyle düşünüyorum.
Hadi bakayım, hadi bakayım. En azından bir tren versin ya. Ne neden böyle olmuş ki?
En azından aynen bir tren versin, bir checkpoint, make point bir şey. Bu arada arkadaşlar gerçekten yanında pointler var şu an görüyorum ben.
Aa orada.
Dora da orada diyor ama.
Birinci point'i almışız ama nerede aldık acaba?
Bak burası titreşimli yer. Oluyorsun buradan geçerken. Arkadaşlar bir tane şu anda kuytu bir alan görüyorum. Mağara görüyorum. Mağara. Bu, bu mağara ne?
Bir yere götürüyor ama.
Mağaradan geçeceğiz abi.
Mağara ne ya? Mağara, mağarada mağara nereye bak? Oğlum bir şey yok ki burada. Bitiyor burası yol.
Abi buraya geleceksiniz. Bak burada tren çıkarılıyor. Bir yani burada bir şey var da
Çıkarılıyor mu?
Dora, Doracığım bir şeyler.
burası neresi?
Arkadaşlar trensiz <laughs> gidilmiyor olabilir mi?
Abi burası niye böyle böyle renkli?
Bir öldürsek mi kendimizi? Ne yapıyoruz biz burada?
Yeter! Ben gidip kendime tren alıp
Abi bak
Ben Kübra'nın trenine
geliyorum.
ta abi yan yanlış yere gittiniz.
bineceğim.
Buradaydı tren yeri.
Şu an bu Dora'nın arkadaşlar şey sesi, şakamatik sesi.
Arkadaşlar oyunun başındaki trenden başka hiçbir yerde tren alamıyorsunuz. Bunu anlamış olduk.
Evet Kübra'cığım o zaman bizi götür. Madem bu kadar çok şey biliyorsun, Ahmet'i de götür, beni de götür. Evet.
Tamam.
Yavaş götür.
Gidiyoruz.
Bak yavaş sakin sakin götürürsen varacağız. Ahmetciğim böyle uzun yollarda güzel şarkılar söylenir biliyor musun kardeşim?
Evet abi.
Hadi bir tane türkü oku bize.
Abi bir saniye hemen okuyacağım.
Ahmet ne yaşıyor acaba arkadaşlar şu anda? Kübra'cığım herkes en çok sevdiği renge oturmuş galiba.
Okuyorum abi.
Ahmet'i de şöyle sarı yapalım. Yeşil yapalım. Kırmızı.
Ay buraya yan be yan. Geldim Hasan abiye yayan.
Kübra şurada yavaşla. Kübra yavaşla. Heh. Sal.
Sen de
Kübra.
Ay abi yapışlayın.
yürüyorsun beni.
Ya Dora ne yapıyorsun?
Oh.
Sabahtandır zor bela geldik. Dora, Dora'yı engellemek istiyorum
Ha buralara
Abi abla
oyunda.
koyan.
Arkadaşlar bu videoda her şey var.
yavaşlayın dedim ben size. Niye yavaşlamadınız?
Her şeyin olduğu tek video.
Oğuzhan abiye geldim.
Abi ben bu kullanacağım trene. Binin şunu. Binin.
Beni bekleseniz oradan geliyorum.
Niye?
Doracığım senin tren vagonunu patlatayım hemen.
Ben bilmiyorum.
Senin tren vagonunu patlatayım Dora. En arkaya geçiyor, bozuyor işi. Nerede?
Abi ben <laughs> ben bilmeyeceğim.
Bakın arkama dört kişi gelsin. Sadece dört kişi istiyorum. Ayşegül geliyorsan hızlı gel beşinci olarak. Çabuk.
Geliyorum.
Bak çıkarttım. Ha Dora orada takıl da patlasın treni.
Abi ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ayşe sen de çıkart. Tamam.
Dörtlü bu ya.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Evet. Şimdi arkadaşlar biri inip şunu düzeltmesi lazım. İnen var mı?
Ben.
İndim.
Herkesin de iğnesi varmış.
Hadi bas gaza gidelim.
Emin misiniz? Bak gidiyorum ama ha.
Eminiz. Hadi gidelim artık. Çok merak ediyorum sonunu.
Bak bana güvenin tamam mı? Benim lakabım ne Kübra?
Senin lakabın Hantoş Baba.
Antoş baba ne be? Ben ben kondüktör.
Han Kanal Baba sinemalarda.
<clears throat> Ayşe'cim çok ağır geldin.
Ayşe yeter şişkoluğun kanka. Geri basıyor ya tren. Atlayın atlayın.
Aa.
Dur dur çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor.
Heh, bizi de bizi de.
Kızlar Ahmet çıkmıyor. Ahmet çıkmıyor. Ahmet Ahmet. Ahmet.
Aa!
Lan tren, tren itmekten başımdan geçti.
<chuckles> Kaza arada kaldı.
Ayşe'yi eziyor tren.
Arkadaş şuna çıkıp çıkıp durmayın lan. Ayşe bir aradan çık kanka.
<chuckles>
İtiyorum itiyorum.
Bu şu en arkadaki vagonu kim bozdu?
Sanırım Ayşe altına girip bozdu onu.
A!
<laughs> Dora sakın çarpma bize.
Dur dur Dora dur.
Dora çarp çarp.
Yok abla ben gidiyorum.
Dora gel. Hep sen çarpıyordun.
Ça- çarpmayacağım abi, çarpmayacağım, çarpmayacağım.
Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Patladı lan. Manyak diye patladı.
<chuckles>
Abi patladı.
Arkadaşlar ben cart ride cart ride yapamıyorum bugün. Vallahi ağlayacağım ya.
A aşağı düştüm.
Oğlum.
Ben tek başıma gideceğim. Kimse gelmesin, karşıma da çıkmasın. İstemiyorum hiçbirinizi.
Ya Dora bozuyor. Bak yemin ediyorum kıskanıyor.
Hepiniz beni öldürüyor.
Bizim trene de binemiyor.
Abi ben kendim gidiyorum. Ben kendim gidiyorum. Ne yaptım ben size?
Bir dur dur kasap Dora dur dur. Kasap Dora geri gel. Geri gel. Beni de al.
Abi ben kendim gidiyorum. Kendim gidiyorum.
Ben, yok beni de al. Abinle git. Heh. Beni, beni de al ikimiz gidelim.
Tamam.
Heh. Git kanka. Ha.
Go go go.
Tamam gidiyorum abi.
Oh Doracım ya. Senin gibi kasabın arabasına binmek gibi güzel bir şey yok.
Ahmet gel sen sür.
Yardırıyorsun sadece.
Abi.
Abi ben yardırmıyorum. Bir kere ben güzel sürüyorum.
Kübra abla gel sen sür abla, o da bozuldu.
Dur bunu patlatalım da ondan sonra.
Doracığım birazdan şurada uçuracağım bizi.
Abi.
Sakin sakin kardeşim.
Boş ver, patlatmayalım.
Yok yok abi, biliyorum ben artık proyum yani.
Kurban oldum bak orada tabelayı görünce bir yavaş gidelim, tamam mı canım benim?
Tamam abi tamam.
Bak ikimizin de en çok sevdiği renk yavaş ha, yeşil. Heh, o, ay, ay, o, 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 ay, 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 yavaş ha.
Şimdi abi ne yapacağız? Şimdi abi ne yapacağız?
Dur bir dakika bekle. Bekle orada. Frenle. Kızım frenlesene lan. El frenini çeksene. Ha! Dur.
Abi patlayacağız, ben altında kaldım.
Şunu, şunu sana vereceğim.
Patlayacağız.
Şunu sana ver. Lan altında ne yapıyorsun onun? Lan dursana bir dur.
Abi ben hareket et. Ha çıktım çıktım.
Ağzını burnunu kırayım. Çabuk kaç. Birileri geliyor.
Çıktım.
Patlayacaklar orada. Çabuk kaç.
Tamam abi.
Arkadaşlar buradan bu gitmiyor.
Kanka.
Ya ne yapmışsınız?
Abi burası son.
Yol berbat etmişsiniz.
Ne yapmışsınız?
Hoş geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Oraya patlayın diye koyduk.
Sizi özledik biz de.
Oh temizledi yolu.
Abla bana pa- çarpar mısınız?
Hayır Dora gider misin? Ölmek istemiyoruz.
Abla bana patlayın. Ben reset atayım.
Dora'yı bir dakika. Kimse niye istemiyor bu çocuğu?
Evet.
Hayır istiyoruz da gelip binsin yani. Şeylik yapmasın, bizi öldürtmesin.
Ya biz Ahmet'imle birlikte daha demin bir yerden gittik. Ondan sonra daha gidemiyoruz ya. Böyle bir şey yok. Ben son denememi yapıyorum abi.
Arkadaşlar şurada bir yerde bir yer açılması gerekiyor bence. Şu dağın oradan bir yer açılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Biz Ahmet'le nereden gittik de acaba?
Şu taşlara mı bassak fazla?
Nasıl oldu? Sonradan olmadı bu. Yani nereyi bozduk da bozuldu bu?
Şu ağaçların burada da bir şey olabilir açılması gereken.
Kübra ben geliyorum.
Aa, nereye gitti?
Gelme çarpma. Han kanalım bak şuranın yolunun açılması lazım ilerleyebilmemiz için.
Arkadaşlar benim arabamı tutarsanız ben belki yolu açabilirim.
Geliyor.
Tutarız, kafa atarız şöyle. Bekliyoruz. Kendimizi siper ettik.
Yok biri binsin binsin.
Bekle.
Yok öyle durmayın, patlarsınız. Binin abi şuna.
Tamam.
Binin abi. Heh.
Tamam. Ben kendim...
Bakın şurada bir tane yol var. Onu açınca burası açılacak mı diye söyleyin bana, tamam mı? Biri bu treni geri çeksin az bir şey.
Ahmet.
Şu öndeki treni.
Ayşe sen onu geri çek. Ben Ahmet'i ittiriyorum. Çarpmayın sakın. Sakın çarpmayın.
Oğlum öyle karanlık ki. Sırf arkadaşlarım, dostlarım için yapmaya çalıştığım şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu karanlıkta belki birazdan bir çukura düşüp gebereceğim ama hiç umurumda değil yani. Onların, onlar için her şey şu anda. Kübra açılırsa söyleyin.
Helal olsun.
Bir alkış.
Bekliyoruz.
Şık şık şık.
Huhihu.
Evet bakıyorum arkadaşlar. Şurada bir tane kol var. Daha demin biz bunu çektikten sonra oyun bozuldu.
Dora da geldi.
Bir şey oldu oyuna.
Ben burada duruyorum çarpmayayım diye.
Düzeldi mi?
Hayır.
Hayır.
Peki ya şimdi? Peki peki şimdi? Yok.
E, yani anten düzgün değil. Biraz daha kaldır anteni.
Ya ne alakası var kanka? <laughs>
Yoldan çıktım.
Ayşe ne yaptın? Treni bozdun Ayşe. İn oradan.
Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var.
Nedir?
Yürüyerek mi gideceğiz?
Hayır kanka. Bir yanınıza geleyim söyleyeceğim. Şu an öyle karanlıkta yürüyorum ki hiçbir şey de göremiyorum.
Zaten Ayşe yoldan çıkarttı bizim treni. Ayşe in in bozdun.
Oğlum daha da karanlık oldu lan. Hiçbir şey göremiyorsun. Arkadaşlar size söyleyeceğim kötü haber şu. Işığa doğru gelin. Heh. Arkadaşlar videonun sonuna gelmişiz.
Evet.
İnanır mısınız?
Aa!
Oy.
Bunu yapan arkadaşın ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ne yap
Evet arkadaşlar, bugün çözemediğimiz bir cart ride oyunu denedik. Aşırı derecede hard lan bu, hard hard. Hard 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 hard. Çok hard bir oyundu. Yanımızda Kübra Nisa, Ayşegül, Ahmetciğim, Dorişkon vardı. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Gerçekten bana bana yardımcı olmaya çalıştılar. Fakat olamadılar arkadaşlar yani. O kadar da teşekkür etmiyorum ondan dolayı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.